Eğer bir köpek ecelinin yaklaştığını hissederse evinden ayrılır ve yalnız başına ölebileceği sessiz bir yer arar. Tam da o sırada ölüm meleği Hana'nın yeni bir ölüm uyarısı almasıyla hikaye başlar. Hedefin ölüm yüzdesi yüzde doksan dokuza ulaşmıştır ve artık fazla zamanları kalmamıştır. Aceleyle yola koyulurlar. Yolda Toma bir kızın kendini bilmeden yola yürüdüğünü fark eder. Arkasından hızla gelen bir araba yavaşlama belirtisi göstermez. Hiç tereddüt etmeden kızı kurtarmak için parmaklıkların üzerinden atlar. O anda Hana ve Kai güçlerini kullanarak aracı durdurur. Olayın şokuyla kızın kucağında bir köpek taşıdığını fark ederler. Kız köpeği onlara teslim eder ve tek kelime etmeden yoluna devam eder. Hana neredeyse ölecek olanın kız değil köpek olduğunu açıklar. Toma telefonundaki haritayı kontrol eder ve sinyalin gerçekten de köpeği gösterdiğini görür. Köpeğin son isteğini öğrenmek için onu yakındaki bir kafeye götürürler. İlk olarak kimlik tasmasından sahibini bulmak amacıyla bir hayvan dükkanına giderler ama bu girişimleri başarısız olur. Ardından bir veterinere götürdüklerinde doktor köpeğin on üç yaşında olduğunu ve fazla ömrü kalmadığını söyler. Toma köpeğin sahibi tarafından terk edildiğine inanarak sinirlenir. Ancak köpek sanki onların konuşmalarını anlamış gibi havlamaya başlar. Başka bir ipucu bulamayan Hana, Toma'dan yeraltı dünyasının anı takımını kontrol etmesini ister. Meğerse ölümüne yaklaşılan her canlı için bir yaşam özeti hazırlanırmış. Toma videoyu açar ve Dodo adındaki köpeğin terk edildikten sonra ciddi şekilde yaralandığını görür. Minho adında küçük bir çocuk onu bulur ve Dodo'ya kendi kardeşi gibi davranır. Birlikte oyun oynar, eğlenirler. Bir gün Dodo'yu korurken Minho bir trafik kazası geçirir ve kolunda uzun bir yara izi kalır. Bu olay Dodo'yu derinden üzer. Minho büyüdükçe Dodo hiç değişmez. Yara izini gizlemek için Minho koluna bir dövme yaptırır. Birlikte gün batımını izledikleri o mutlu anlar devam eder. Ta ki Dodo'ya kötü huylu bir tümör teşhisi konulana kadar. on üç yaşında olduğu için ameliyat riskleri çok yüksektir. Minho durumu ailesiyle konuşurken Dodo onları duyar ve ne olduğunu anlar. Ailesine yük olmak istemediği için kaçmaya karar verir. Bu dokunaklı hikayeyi izleyen Toma gözyaşlarını tutamaz. Hana'dan dövmesi olan sahibini internette aramasını ister. Kai kısa süre sonra Minho'nun Dodo'yu aradığı bir gönderi bulur. O sırada Minho işten eve dönmüş, Dodo'nun eski videolarını izlerken ağlamaktadır. Tam o anda Hana'dan bir mesaj alır ve buluşma yeri belirlerler. Minho kafeye geldiğinde Dodo'yu görür ama köpek ona yaklaşmaktan çekinir. Minho diz çöker, onu ne kadar özlediğini ve onsuz hayatın ne kadar boş olduğunu söyler. Dodo sanki onu anlamış gibi yavaşça Minho'nun kucağına doğru yürür. Minho ona sımsıkı sarılır ve onu eski günlerde birlikte vakit geçirdikleri parka götürür. Orada Dodo'ya yıllarca ona yaşattığı sevgi ve mutluluk için ne kadar minnettar olduğunu fısıldar. Dodo yavaşça gözlerini kapattığında Minho kederine güçlükle dayanır. Sonunda Dodo sonsuza dek uykuya dalar. Filmi izlemek isterseniz ismi Tomorrow.